Önüne doğru. Tek top oynuyor. Şimdi Aytaç Kara'ya, oradan Berkan. Berkan tekrar sol çizgide Aytaç. Aytaç ceza alana doğru bir orta, indirilen top. Vuruşuna Kerem, direkten bir vuruş daha kaleci Mustafa Muhammed ama bayrak kalkıyor sevgili izleyiciler. İşte yeniden izliyoruz pozisyonu. Kerem'in vuruşu. Sonrasında Mustafa için kalkıyor. Mustafa şimdi geldi yakın direğe doğru. Kafa kaleciden dönüyor. Yine gol pozisyonu. Yine gole çok yaklaştı Galatasaray.
Babel. Makken'den sıyrıldı Babel. Yerden Kerem, iki oyuncu arasında. Kerem ceza alanında. Kerem ortaya doğru çevirdi. Arka alan. Boye çok uzak kaldı topa. Atak devam edecek. Boye geriye çevirdi. Marcao. Babel dokundu. Berkan. Berkan sol kanada bıraktı Van Aanholt. Van Aanholt ceza alanına girdi. Van Aanholt yaptı ortayı, son anda müdahale. Son anda müdahale savunmadan. Makkert uzaklaştırdı.
Makken kendi hareketlendi Makken. Şimdi pasını veriyor. Ters tarafta tehlikeli pozisyon, vuruş. Kaleci Muslera. David Wotherspoon.
Yıldız yedek oyuncuları Falcao ve Feghouli görüntüye geldi. Şimdi ceza alanı, Kerem vuruyor, top dışarıda. Kerem Aktürkoğlu Mustafa Muhammed'in pasıyla ceza alanına girdi.
Aytaç hatalı bir geri pas. Şimdi gol penaltı. Kırmızı kart. Ve üstte iki hata. Önce Aytaç'ın, sonrasında da Muslera o topu hani Şarer işaretini verdi. Jason Kerr top ağlarda. Şimdi Boey ceza alanı içi. Boey ve gol geliyor! Gol geliyor sevgili izleyiciler. 60. dakika. Galatasaray'a hoş geldim diyor. Hoş buldum diyor.